Tabii şu anda tabii ilk gün olması nedeniyle biraz daha hani saat itibariyle de biraz daha sakin olduğu bir dönem ama yurt dışı müşterilerinin geldiğini görüyoruz ve çok farklı ülkelerden, yani önceden kümeleşmiş olarak diyelim ki Irak daha yakın ülkelerden gelenler oldu. Irak, Gürcistan vesaire gibi. Ama bu sene sabah Güney Afrikalı geliyor, bir anda işte İsveç'ten birisi geliyor. Yani hiç beklemediğimiz ülkelerden gelen insanlar var. Daha yurt içi müşterisi çok daha gelmedi. Muhtemelen hafta sonuna doğru gelecektir. Ama yurt dışında şu anda sanırım bu son dönemdeki jeopolitik olayların da etkisiyle farklı ülkelerden, beklemediğimiz ülkelerden talepler gelmeye başladı an itibariyle. İnşallah fuarın sonunda da netleşmiş olur bu gibi talepler. Biz porselen üzerine daha çok faaliyet gösteriyoruz. Aynı zamanda duvar saati üretiyoruz. Duvar saatiyle birlikte diğer ürünlerde işte kalem, çakmak, işte flash bellek, power bank, yani ürün gamımızda bulunan her ürünü depomuzda muhafaza ediyoruz. Eğer ithal bir ürünse zaten kendimiz direkt ithal ediyoruz. Yerli bir ürünse gene aynı porselende olduğu gibi, mesela porselende biz Türkiye'nin bilindik porselen firmalarından birisinin bayisiyiz aynı zamanda. Ama onlardan stoklu olarak çalışıp müşterilerimize depomuzdaki ürünü sadece sunarak hizmet vermeye çalışıyoruz ki herhangi bir mahcubiyetimiz, gecikmemiz veya ürünle ilgili bir sıkıntı olmasın. Bildiğimiz ürünü bildiğimiz şekilde satışını gerçekleştirebilelim. Sezona çok iyi başladık. Çok güzel bir satış seyri devam ediyordu. Ya dedik biz bu işe nasıl yetişeceğiz? Biraz artık hani nasıl yavaşlatabiliriz modunu düşünmeye başladık. Ama şöyle bir hadise oldu. Dolar kuru bir anda yükseldi. O biraz daha hızlandırdı ama işin neticesinde Aralık ayı, yani bizim en çok satış yaptığımız ayda bir anda işte dolar tekrardan geriye çekilmesi, fiyatın düşeceği beklentisinin neticesinde biz en peak yaptığımız tabiri caizse ayımızı boş geçirmiş olduk. Bu sene onun olmayacağını öngörüyoruz. Geçen seneki pandeminin de etkilerinin gitgide azalmasıyla çok daha canlı bir sezon bekliyoruz inşallah. Umarım beklediğimiz gibi olur. Hayırlısı olsun diyoruz. Seçim denildiğinde akla ilk gelen hani canlanacak sektör promosyon oluyor açıkçası. Hediyeleşme babında. Muhtemelen Ocak ayında bir sezonu atlattıktan sonra yoğun bir şekilde seçim temposuna gireceğiz. Bununla ilgili de hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. İlgili stoklarımızı çekmeye, üretim bandımızı, Yarı mamullerimizi buna göre hazırlamaya çalışıyoruz. Temel manada şu anda bir sezon hazırlığımızı bitirdik. Ürünlerimizi bekliyoruz, sevkiyatlarını bekliyoruz ve bir yandan da seçim sezonunun hazırlıklarına başlamış konumdayız. Bir yandan da onların bağlantıları, talepleri yerine getirme veya hangi ürün satacak, bunları tespit edip mümkün mertebe bunlar üzerinde hızlı bir şekilde çözüm üretecek şekilde hazırlık yapmaya çalışıyoruz.
Merhabalar.